Evet, en arkadaki arkadaşımız ama bir de denizaltı hikayesi, aşk hikayesi.
Oo, müthiş bir şey o, biliyor musun ya?
O zaman dinleyelim hemen.
Ah.
Aşk deyince hemen yayıldın.
Ya ama o öykü var ya.
<laughs>
Ya bakın arkadaşlar, bu bir genç delikanlı Gelibolu'dan Heybeliada Deniz Lisesi'ni kazanıyor. Gelibolu'da bir sevgilisi var. Mektup yazıyor ona. Ayda bir iki mektup. Kızdan da Gelibolu'dan da Heybeliada Deniz Lisesi'ne geliyor mektup. Henüz elinizdeki o telefonlar yok. Mektup var. Buluşuyorlar kızla. Derken yıllar geçiyor. Bizimki teğmen çıkıyor. Genç kıza her zamanki kır kahvesinde randevu veriyor. Ve ben bu öyküdeki o genç kızı tanıdım, biliyor musun? He? Cancağızım. Hatırladın değil mi?
Evet, hemen.
Bak sen hazır, her şey hazır. O Can da tanıdı onu be. Ama adını vermeyeceğim, veremem. Özel hayattır, söz verdim. Benle beraber neler gidecek ya toprağa. O öyle de olması lazım.
Evet.
Ama bakın şimdi genç kız diyor ki ya her zamanki masaya sandalye oturmuş ama daha önceki buluşmalarımızda böyle beni bir önce görmek için hevesli gözlerle beni arıyordu. Oysa baktım başı önünde. Yaklaştım, beni fark etmiyor. Hoş geldin. Kuru bir hoş geldin. Başı önünde, eyvah dedim diyor bana o genç kız. Anlattı bana ya. Bitiyor. Senin bir sıkıntın mı var? Evet. Hadi söyle. Her şeye hazırlıklıyım. Ya beni bir denizaltıya verdiler. Genç kız rahatlıyor Abbas. Mesele ben değil denizaltı. Ne var bunda? Ya biz denizciler gemideyken sevdiklerimizle haberleşemiyoruz. Bir denizaltıdan nasıl haberleşeceğiz? İstersen ayrılalım. Hayır diyor genç kız. Nerede olursan ol seni bırakmam. O an delikanlı bir paket uzatıyor. Sana armağanım var, al. Kızın kalbi duracak. Yüzük. Heyecanla açıyor paketi. Kızın beklediği yüzük hemen ah dedin ama içinden bir Morse kitabı ve bir el feneri çıkıyor arkadaş. Ne bunlar? Ya biz denizaltıyla Çanakkale Boğazı'ndan çok geçeceğiz. Geceleri satıhtan geçeriz. Bak bu Morse alfabesi, bu fener, çalış. Bana mesaj yaz. Sana haber veririm geçeceğim zamanı. Ben de sana yazarım, haberleşiriz. Bunlarla mı? İstemiyorsan ayrılalım. Yok. Ayrılık yok. Yaşasın Morse. Genç kız çalışıyor. Birkaç gün sonra haber geliyor. Bütün detayları biliyorum, öğrendim ondan. Tabii o yılda Gelibolu'da çok telefon yok. Üst düzey bir memurun evinde telefon var. Onun kızıyla bizim kız arkadaş. Ayrıntıya girmeyelim. İşte gece 5 gün sonra bir de pencerede ol, ben geçiyorum. Bana mesaj yaz, ben de sana yazayım. Kız heyecanlı, K neydi, L neydi, U neydi, A neydi? Söylenen zaman diliminde gece Ege Denizi'ne giriş yapan bir denizaltımız Gelibolu önlerine geliyor. Denizaltının işte kulesinde işte komutanlar, işte nöbetçiler geçip gidecekler. Karanlık Gelibolu, tek tük sokak lambaları. Bir de ah, bakın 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 bakın.
Bir evden ışık yanıp sönüyor. Ha, diyor. Çabuk okuyun. Kısa kısa uzun uzun kısa kısa uzun kısa. Seni seviyorum. Bu ne lan? Bizim delikanlı orada. Efendim diyor. Sevgilim. Ne iş oğlum bu? Morse alfabesi armağan etmiştim Fener'de. Geçeceğim zamanı bildirdim, bana mesaj yazdı. Bakıyor böyle komutan. Vay be. Aferin lan. Desenize biz bunca zaman boğazlar hep boş geçmişiz. Delikanlı heyecanlı. Efendim diyor, izin verir misiniz komutanım? Ben de ışık mesaj yazayım. Neyle? Cep feneri. Lan ne feneri? Aç projektörü, geç başına. Denizaltının projektörü açılıyor. Çakır çukur çak. Gelibolu bir aydınlanıyor, bir kararıyor. Gelibolular ayağında, yatağından kalkıyor. Gelibolular o gece uzaylılar geldi sanıyor. Yani. Genç kız pencerenin kenarında ışık aralıklarını yazıyor. Harfleri koyuyor. Denizaltı gitmiş. Kağıtta o genç teğmenin yanıtı. Sonsuza kadar. Bu duyuluyor. Bu duyuluyor bütün denizaltıcılar arasında. Yine bir haber gidiyor genç kıza. İşte bir hafta sonra gece 2.45'te pencerede ol, ben geçiyorum. Bana mesaj yaz ama dikkat et, konvoy halinde geliyoruz. İlk denizaltıda ben varım. Sırayı şaşırma. Genç kız söylenen zaman diliminde pencerede saat diyelim 2.45 bir denizaltı yine giriyor Ege Denizi'nden Gelibolu'ya. Gecenin o siyah pelerinin içinden. Yine kulede bizim denizciler. Aa, bakın bakın ışık okuyun. Seni seviyorum. Vay be diyor denizaltının kaptanı Bahri Kunt. Bu adı verebilirim. Duyduğumuz doğruymuş. Böyle bir aşk varmış. İyi de bu kız niye bize mesaj yazdı? Onun sevgilisinin olduğu denizaltı öndeydi. Biz konvoydaki ikinci denizaltıyız. Efendim uyuyakaldı ya da sırayı şaşırdı. Bahri Kunt bakıyor. Ya geçip gideceğiz şimdi, bu kız haber almazsa rahat uyuyamaz ki. Ha, gecenin karanlığı, kimse kimseyi görmüyor. Aç projektörü. Kız, sonsuza kadar. Uyu kızım uyu. Oysa tarih 4 Nisan 1953. Tam 60 yıl önce o konvoyun ilk sırasındaki denizaltımız Dumlupınar idi. Ama Dumlupınar Gelibolu önlerine gelemeden Çanakkale'de Naraburnu açıklarında karşısında büyük bir karartı görüyor. İsveç bandıralı bir gemi kuzey denizleri için yapılmış. Dev cüssesi yetmiyor gibi önünde bir de buz kıran var. Dumlupınar'dan düdükler, ışıklar. Naboland Dumlupınar'ı kırıp Üstünden geçiyor. 1,5 dakika sonra arkadan Bahrikun kaptanlığındaki denizaltı her şeyden habersiz kaza yerinden geçip Gelibolu'na giden ilk denizaltı oluyor. 81 denizcimiz sonsuza kadar sürecek olan son uykularına dalıyor. Ya bak bir şey ben burada dur. Hüseyin İnkaya. Kendine size sağlık şifalar diliyorum. Sevgili arkadaşım Savaş Karakaş'ta ben bu konuda biliyorsunuz önce Çocuklar ve Kadınlar adlı kitabını yazarken Gelibolu'daki denizaltı arşivinde çok büyük çalışmalar yaptım arkadaşlar. Ve Hüseyin İnkaya'ya, kurtulan Hüseyin İnkaya, kurtulanlardan biri. 7 kişi suya düşüyor, 2 tanesi Acebi Er, Nabolant'a doğru yürüyor ne yazık ki. Hüseyin abi diyor ki ya bağırdık ama sesimizi duyuramadık. Pervane var, gitmeyin. Hüseyin İnkaya bir de bana şunu anlattı. Bu çok ilginç. Kahramanlar şimdi anlatacağım insanlardır arkadaşlar. Kahraman odur. Hüseyin İnkaya suya düşüyor, bir çıkıyor. Ha diyor, herhalde öldüm diye sanıyor. Her taraf ateş böceği. Kırmızı kırmızı ışıklar. Nabolant can yelekleri, can simitleri atmış onların ışıkları. Bir baktım Dumlu öyle yan yatmış. Denizaltı çarpınca ona Nabolant bu şekilde yan yatıyor. Yani kulesi suya düşüyor. Böyle mantar gibi bir müddet durur biliyor musunuz? Hemen batmaz. Ve o an Hüseyin İnkaya bir bakıyor. Tam o kulenin, şu kulenin ağzında şurada bir görevli vardır arkadaşlar. Onun görevi denizaltı dalarken çıkarken kapağı kapatmak. Onun bütün görevi odur. Orada iki şerit bir astsubay çavuş, genç bir çocuk. Onun görevi o. Kapağı kapatacak. Onunla göz göze geliyor. Kulenin içinde. Atla oğlum, atla kurtul. Çocuk sadece başını sallıyor. Kapağı kapatıyor. Yani işte benim için kahraman bu tür insanlardır. Adını bile bilmediğiniz ama onun görevi o. Son dalış da olsa bu, içeride arkadaşları var ve o görevini yapacak. Batıyor, evet ama bu da bir dalış. Ve kurtulanlar Hüseyin hep ağlar. Biz niye orada değildik? Niye biz suya düştük diye.
Düştük, niye ölmedik? Evet. Sizden
Bu